Selamlar, ben Alaf, yepyeni bir video, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün EA Sports kaleci kariyer çekecektim ama dedim iyi değil de hani Clash of Clans, evet <laughs> Clash of Clans çekeyim dedim. Clash of Clans çekeceğim. Köy böyle karma karışık bir köy. Kendi kafama göre hazırladım köyümü. Köy muazzam ama kendi kafama göre, ama bunlar böyle ters mi oldu ya? Bilmiyorum. Bana öyle iyi bir köy ayarlayacak böyle gizemli nesneyi kaldıralım. Bana öyle yorumlara yazın hani abi kral bro gadaş, hani ben senin köyü adam ederim. Hani gel DC'ye halledelim. Hesap mesap vermem öyle bir şey ya. <laughs> Yok ya, ben kendim bence bu köy güzel ya. Şöyle hemen ağaçları kaldıralım, hem videoda uzamış olur. <laughs> Videoda uzamış olur. Aa bak şimdi. Yüzüme çok ışık geliyor çünkü camın perdesini açtım. Sabah çekiyorum. Bundan önce iki video yayınlandı. Bu videodan önce iki video yayınlandı. O da bir Galatasaray Adana tepki şeyi. Galatasaray Adana birazcık tepki olmadı. Niye olmadı? Çok konuştum video başı. Artı bir de pozisyonları falan. Hani ilk daha maç yorumu ilk yapıyor. Hani sporcu yorumcusu falan. Oy toplu anneni. Anneni. Ondan dolayı o video karışık olmuş olabilir. Ama yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş büyüyorum. Yavaş yavaş elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İnşallah YouTube'un algoritması da kanalımı önerir insanlara ve abone olma yolunda ilerliyorum abi. Yani büyüme yolunda ilerliyoruz abi. Çalışa çalışa büyüyeceğiz. Yapacağız yani bir şeyler. Bakalım neler kaydedeceğiz bu şimdi yaz boyuna kadar. Yaz boyu full video atmayı düşünüyorum. 2,5-3 ay falan full böyle günde bir haftada veya haftada en az 4 video 5 video gelecek abi kanalda. Haftada en az bir 5 video gelecek. Yani yaz sonuna kadar neler yapabildim, büyüyebildim yaz sonuna kadar onları bir şeyler bir şeyler yapmaya çalışacağım. Eğer zaten yaz sonuna kadar büyüyüp yaz sonuna kadar belirli bir kitle mesela bir hani yaz sonuna kadar 500 aboneye bir ulaşsam, belirli bir kitleye bir ulaşsam tamam diyeceğim ama ben yavaş yavaş büyüyorum. O zaman hiç bırakmayayım. Kışın yani kışında falan filan videolar hep gelmeye çalışacak. Şu ağaçları toplayalım ve 576 oldu ilk şeyimizden taş ve gittikçe de artıyor. Tamam, bitti. Bitti diye düşünüyoruz. Şöyle şunları da toplayalım. <laughs> Para falan yatırmadım. Aç dedi, ananı sikeyim. Bir şeyler açtık ya, devam ettik, ilerleme abi. Bir şeyler gelmiş ya. Arkada mouse'un sesi gelecek. Ona yapacak bir şeyim yok. Mouse. Ananı sikeyim, ne oldu lan? Şöyle neye bakalım?
Ulan benim şeyim asker eğitici şeyleri nerede amına koydum? Ben onları nereye koydum? <laughs> Anneni. <laughs> Aa yok lan. Benim gözümün önünde de yok. Aa skandal. Dur ha şuradan birlik eğit. Tamam. Şöyle ordumuz hazır. 5 tane Pekka, 3 tane ejderha, 8 tane ne lan bunun ismi? Ne kimse. 3 tane de doldurmak için şey, 7 tane dondurma iksiri. Ay dondurma diyorum. Kırma, vurduğundan kırıyor ya. O bir tane de büyütme iksiri. Tek direkt eşleşme bul diyeyim abi. Hemen eşleşme bulsun. Abi çok kolay köyü ama şimdi yıldız alma hesabıyla gidersek bu köyü ben tık tık yaparım hemen. Tık tık ince araya tık yaparım. 2 saniyemi almaz ama bir zorlu olsun yani. İlk videoda zorlu bir. Anneni. Bu da çok zorlu değil ama ben bundan bir başlayayım bak şimdi. Ananı sikeyim, oraya mı attım ben işte? Ya amına koyayım ya. <laughs> Şöyle şunu şöyle çekelim. Tam 3 tane daha kaldı. 3 tane de. Dur onu atmayalım. 3 tane de şöyle şuraya atalım. En azından yapsın. Abi şöyle mini Pekka'yı şuradan salalım abi. Şöyle mini Pekka'ları sal abi. Şöyle mesela şöyle bunu yap. O şey sal. Tamam. Yavaştan alalım abi yani. Şöyle şuraya da. Şöyle yanlarda köşelerde bir. Hayır tamam köşelerde yok. Şöyle onlar da dev alırlar. Tamam. Dev de alın hocam. Evet. Kanalım büyüyor. 55 aboneye ulaştım. Çok 56 aboneye ulaştım. Bugün bir abone daha geldi. 56 aboneye ulaştım. Yani çok iyi gidiyor. Yani benim sürecim. Nerede lan mini Pekka falan? Ananı dedim. Nereye kayboldu? Tamam bak şimdi bunları buraya alır. Bunları oraya alır. Hop. Ha, aldı tamam. Şöyle şuraya bir tane daha bir mini Pekka koyalım. Buraya niye koyalım? Tamam koy şuraya bir mini Pekka daha. Alırız ya bu köyü alırız. Bu köyü de alamıyoruz. İyi aman koyayım buraya. İnşallah sesim geliyordur efendim. Efendim abone olanların hepsinin küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden, ablalarımın ellerinden öperim. <laughs> Nasıl bir cümle oldu amına koyayım. Yani yavaştan başlamaya çalıştım. Aa, abla.
Ay yani. Ya hayır. Vuramayacaklar ki. Amına koyayım bir tane bile vuramadılar. 58 saniye var. Ben şuraya bunu attım mı? Küt. İzle ve gör. Ulan ilk önce oraya gitsene ya. Oha, iki vuruşta bitirdi lan. Yapma. Bitme, gözünü seveyim. Salla bir tane daha mini pekka salla. 37 saniye var. Biz kesin alamayacağız. <laughs> Amına koydum, alamayacağız kesin. Nereye gidiyorsun küçük? Hay amına koyayım, 20 saniye var. Yapma ya, yapma ya, yapma ya. Hadi. Hadi bir tane daha vur ona. Hadi, hadi. Ya gitme oraya. Oraya niye gidiyorsun? Şuradan açsana ya. Ya abi. Ya oraya niye gidiyorsun ya? Ya amına koyayım ya. <laughs> Kaybettik. <laughs> Ya 3 yıldız alacaktık ya. Hayır, oraya niye gidiyorsun ki? Açsana oradan bir yol. Onu da açamayacaksan salak sen, amına koyayım senin gibi ben askeri. Birlik eğitelim. <laughs> 3 mini 4 mini pekka şundan koy. Geri kalanını iki tane şey var zaten. Bir tane daha koy. Geri kalanını da bundan koy amına koyayım. Sonra bir tane daha bu. Hop cuk. Evet, büyü büyü büyü. Full bundan mı ya? Bundan da koyak abi. Bundan değil. Gelin bir el daha atalım. Videonun uzunluğu kaç dakika olacak amına koyayım? <laughs> 10 dakika bile değil videonun uzunluğu. Ben var ya bu riski sen alamam. Alırım lan, niye alamıyorum? Tamam, o zaten şey aldım bile. Hop attık şunu. Şöyle şurayı bunu da attık. Gök. Ananı sikeyim. Bak sen. İki tane koydun mu buraya? Koydum. Tek tek tek. Kenarlarda var mı küçük şeylerden? Tamam, yok abi kenarlardan. Ananı sikeyim. Sen kimsin lan benim askerimi bitiriyorsun? İt. Çok kötü oldu. Şöyle şuraya bunlardan at abi. Hop bir tane buraya. Gitsin ama. Oba. Bu şeyi alırız. Bir tane mini pekka kullanırsak şöyle şuraya. Şöyle şuradan bir tane mini pekka kullandık mı aldık abi. 3 yıldızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun hanemize. <laughs> Gol makinesi aldık. Çamaşır makinesi çıktı. Bunun gibi gol makinesini aman.
Abi bak yorumlarda yazın. Beni motive edecek şeyler yazın ya. Yazın ya ne olur ya. Abone olun. Takip edin. Beğenin. Ya 5 saniyeni alacak. Sanki senin canını istiyorum amına koyayım. De arkadaşım yani emek harcıyor diye bir şeyler yapmaya çalışıyor diye ibne diye bir şey diye amına koyayım demiş amına koyayım yorumlarda be. <laughs> İbne deme tabii ki. İbne diye sikerim. Vallahi bulurum bak. <laughs> Oğlum bu ışık iyi oldu lan. İnşallah FPS değerleri bak kamera tam burada ama ben hep buraya bakıyorum. Amına koyayım. Çünkü gözüm alıştı dünden beri. Amına koyayım ya. Peki biz burada yani kaç sene dayanırız yani? Yani şu an mesela abone olan hani abonesi o bitmiş lan bu. İyileştirme, ne iyileştireceksin amına koyayım? Şöyle. Abonesi biten hani abone olup da hani ya o kadar abonesi olanlar da birazcık kötü duruma doğru gidiyor ya. Nasıl yere gidiyor bu YouTube? Şuradan şunu çıkar, şunu da çıkar. Şöyle şunu ekle. Geri kalan bunu ekle amına kodumu. Ne değişti ben de anlamadım. Hiçbir şey değişmedi. Büyülerden şöyle yetiştir abi. Şöyle iki tane koy. Tamam. Hayır. Seni bir tane daha alalım. Daha büyülere de çok. Ne yapak? Şöyle bir etkinlik mi al dedik de al abi. Giriş bonusu mu aldık ha? O ne oldu? Seri bonus almışız bak. Kaç dakika oldu ki? Vallahi video başlangıcını tutmadım lan. Şimdi çıkma OBS'e dönmek istemiyorum. İnşallah. İnşallah sesi doğru düzgün getiriyordur. İnşallah kayıt doğru düzgündür. Dün FPS sorunu yaşadık. Niye yaşadık? Çünkü tam ekranda veriyorum ya kendi görüntümü size. Ondan dolayı ya ben niye kendimi açıklamak zorundayım amına koyayım ya. Ya sanki çok izlendim amına. Sanki 10.000 tane kişi onu gördü de sordu amına. Abi FPS'in niye düşük amına? <laughs> Ya ben niye bu çok küfür ediyorum ben amına koyayım, çok çok küfür ediyorum. Çok çok küfür ediyorum. Haddinden fazla çok küfür ediyorum. Bunun alıştırmalar da yok mu amına koyayım yapalım ya. Tek oyunculu saldırı buna amına koyayım. Alamamış mıydı? Oğlum bunun neresini alamadın? Mini pekkaları bir mini pekkaları bir saldım. Sallıyor amına koyayım. Şöyle şunu şuraya atacağım. Ben niye burada bütün mini pekkaları harcadım? Ya video uzasın diye yaptım onu ya. Ne olacak? İbnenin evlatları bir daha birleşirler.
Yani bro. Nasılım babuş? Çok mu faça çok mu şey? Neydi lan? Çok mu faça çok mu? <laughs> Ya amına nereye gidiyorsunuz amına? Ya dayı senle mi uğraşayım ben amına koyayım? Bir tane şeysin, şu kadar şeysin. Abi vallahi yani ben Temmuz'da kanalı açtım. Temmuz'da, Eylül'de açtım ben kanalı. Eylül'den yani 6-7 aydır bir yani kanala bir video yüklüyorum. Hani yüklüyordum da bazı videoları falan <laughs> sildim. Kanala bayağı bir video yükledim neredeyse, yani 100'e yakın video yüklemişimdir kanala. Ama hepsini sildim. 50 tane mi ne video var şu an. Hepsi kamerası tabii. Kamerası olan şurada 3 videom var. Bir dakika. <laughs> Yani ne diyeceğim unuttum amına koyayım ya. Ha şunu diyecektim. Yani ben 6-7 aydır bu YouTube'dayım. 56 abone oldum. Zaten son zamanlarda bir böyle artış oldu abonemde. O da yani Shorts'tan gelenler vardı. Buradan Shorts'tan gelenler ve normal videomdan gelenlere çok teşekkür ederim. Ne diyordum amına koyayım? Şunu onaylayalım da. Yani ben 6-7 aydır bu YouTube camiasındayım. Hiçbir yerde reklam falan yapmadım. Sadece bir kendi Instagram hesabımda bir tane oyun shorts attım. Bir de TikTok hesabımda attım. TikTok hesabımda öyle hani kendi videomu paylaşmıyorum. Yapabildiğim kadar edit yapabildiğim kadar futbolcu edit yapmaya çalışıyorum. Bazılarını da çalıyoruz ama. Öyle. Ne diyeceğimi unuttum ben ya. Bak kendime söz vermiştim. Ocak, ben saçımı, benim saçım uzundu baya. Baya uzun yani, böyle hani neredeyse arkadan bağlamak şeklinde de, hatta birazcık ondan kısaydı. Ben gittim saçımı kestirdim. Aynı bu boyutun bir düşün, bu boyutun az düşüne, bir iki santim düşüne getirdim. Sizin çükler gibi. <laughs> Bir iki santim hani bu boyutun bir iki santimine getirdim. Ondan 4 gün sonra makineyi elime aldım, 3'e vurdum amına koyayım. Dedim ki zayıflayacağım. Ya biraz o zamanlar daha çok kilo, asıl bu zaman daha kiloluyum. O zamanlar kiloluydum biraz. Yani bundan 4-5 kilo düşüydüm. Şimdi 4-5 kilo <laughs> fazlayım ama kadar. Dedim bak dedim Alefe. Ocağın 15'iydi. Yani şey ya, 15 tatile girmişlerdi öğrenciler. Ben tabi okula gitmiyorum. Öğrenciler 15 tatile girmişti. Ondan 2 gün sonra ben saçı sıfıra vurdum. Yani 3'e vurdum.
Bunu da niye anlatıyorum bilmiyorum. Ali Efe dedim 3 ay dedim Mart'ın sonuna kadar, yani ocağın sonuydu. Mart'ın sonu ocağın 23'üydü. Ben çok iyi hatırlıyorum. Koşuya gitmiştim. Video çekmiştim. Instagram falan açacaktım da atamadım. Ters taraftan çekmişim. <laughs> Telefon ya şimdi. Telefonun arka kamerasıyla çekmişim. Önüyle çekeceğim de. Oranın da yansımasıyla sanki ben hani ön tarafı çekiyorum. Amına koyayım ne salakmışım be ya. Abi kendime bir söz vermiştim. Sözümü de tutamadım. Ali Efe 3 ay boyunca ocağın 23'ünden Şubat, Mart, Nisan'ın 23'üne kadar veya Mart'ın 23'üne kadar. Nisan'ın 23'üne kadar dedim. Hem spor yapacaksın hem de her gün video paylaşacaksın dedim. Instagram'a artı bir de YouTube'a. Ben spor yapıyorum, YouTube'a paylaşıyorum. Spor yapıyorum, iyi geliyorum, videomu çekiyorum falanlar filanlar derken abi ben bir buhrama girdim. Benim bilgisayarı sıfırlamak zorunda kaldım, sıfırladım. Kaleci kariyer serisi gitti. City'deydik en son. City'ye gidecektik en son. Newcastle'dan çıkıp City'ye gidecektik. Kesildi gitti. Amına koyayım başka bir kariyer açtım falan filan derken şu an buradayım. 55 abone, 56 aboneye ulaştım bugün. 56. abonemi kutladım kendi kendime. Arkadaşlarımla tabii. Akşam onu maçta söyleriz, maçta. Ben bunu cumartesi sabah çekiyorum. 2-1 <laughs> geçiyor şu an. Akşam Fener'in maçı var. Fener Beşiktaş maçı var. Onu yani Fener Beşiktaş maçını cumartesi gecesi yayınlarım. Yayınlayabilirsem. Bunu da pazar 2 gibi 3 gibi yayınlarım zaten. Öyle olur. Maç kendi maç yayını, hani maç videosu çekersem böyle. Ya benimki şey değil ya. Öyle tepki videosu gibi değil. Ama bu bak Fenerbahçe çok tepki videosu olacak. Çünkü ben Fenerliyim. Şimdi Galatasaray'ın tepki videosu nasıl olur ben bilmiyorum. Çünkü ben Fenerli olduğum için bak akşam, yani dünkü akşamda beni o zaman görürsünüz. Birazcık tabii sakin olacağım. Küfür müfür yok. O zaman tabii Galatasaray maçında da İsmail Kartal'a biz laf söylüyoruz, bir kendime söylüyoruz, bir Fenerbahçe falan filan. Ben Fenerbahçeliyim. Videoyu kapatayım. Çok uzun oldu. Efendim rahatsız ettiysem kusura bakmayın ama yapacak zor yani. Bir konuşmayı öğrensem var ya ben neler neler yapacağım da. Belki bundan 5-6 yıl sonu 5-6 amına koyayım ya, bir konuş ya. Bir saniye su içeceğim. Bundan 5-6 yıl sonra belki geleceğin yayıncılarından biri olacağım. Tabii ki de şu an videolarım sıkıcı olabilir. Eski videolarım ama şu an şu videolarda. Ya abi bak FIFA'ya tamam, FIFA'da kurtarış yaptığında bir hani arkaya Neuer falan koyuyorsun. Ama Clash of Clash'ı ben nasıl komik hale getireyim? Nasıl araya montaj atayım? Yani bilemiyorum ki ne yapayım abi Clash of Clash'ta. Bak şunu dersen abi FIFA'ya kral, FIFA'ya edit yap. Kaleci kariyeri yapıyorsun madem editli yap diye yoruma yazabilirsin mesela. Ama şunu gelip de bana yazma. Kral Clash of Clash'a edit yap. Amına kodumu ben bunu nasıl edit yapayım? Çok çok ciddiye bağladım. Çok ciddiye bağladım.
Bir kişiyle 6-7 saniyeden fazla göz göze gelirseniz o kişi sizi sikecek. Bak bak. <laughs> Bunu da YouTube'dan bir yerden duymuştum. Ya bunu herkes duymuştu. Abi kapatalım artık. Benim gözüm çok bu tarafa kayıyor ama bu kamera bu tarafta. Abi beni izlediyseniz çok teşekkür ederim. Abone olursanız da çok sevinirim. Çok mutluluk duyarım. Abone olursanız sevinirim amına koyayım. Fener gol attı gibi sevinirim abone olursanız. Çünkü öyle seviniyorum cidden. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanet olun be ya. Ne yapalım başka? Kendinize iyi bakın. İlk önce kendinize iyi bakın. Canınızı sıkmayın. Her şey düzelecek bu hayatta. Benim başımdan neler neler geçti. Her şey oldu. Her şey düzeldi. Artık Alefe Yaşar geliyor abi. Artık Alefe. Artık geliyorum abi. Amınıza. Yes! Hadi abi bay bay. <laughs>